Bir gün var önümüzde. Bazı yüzler bembeyaz olacak. Bazı yüzler ap-ak olacak, nur gibi parlayacak. Bazı yüzler de simsiyah kesilecek. Öyle bir gün var diyor önünüzde. Yüzü bembeyaz, ap-ak olanlara gelince onlar Allah'ın rahmetinde olacaklar. Allah'ın rahmetinde temelli kalacaklar diyor Cenab-ı Hak. Ama başka yüzler de var. Bir takım yüzler ki وَاَمَّا الَّذ۪ينَ اسْوَدَّتْ وُجُوهُهُمْ simsiyah, kapkara suratlar olacak onlar. اَكَفَرْتُمْ بَعْدَ اِيمَانِكُمْ İmanınızdan sonra inkar mı ettiniz? İman etmeyi gördükten sonra, iman etmenizi gerektiren delilleri gördükten sonra, sizi Allah'a çağıran peygamberi gördükten sonra, sizi Allah'a davet eden kitabını gördükten sonra, Allah'ın kitabındaki ayetlerini okuduktan sonra, Allah'ın kainattaki ayetlerini okuduktan sonra, bir damla suyun içerisindeki milyonlarca, binlerce parçadan bir tanesinin yürüyen, konuşan bir varlık, bir insan haline geldiğini gördükten sonra, bir küçük tohumun onlarca metrelik bir ağaç, meyve veren bir ağaç haline geldiğini, aciz bir tohumun yetişip insanlara fayda verir bir noktaya geldiğini gördükten sonra, ki bunlar Allah'ın kevni ayetleridir değil mi? Geceyi gündüzü gördükten, bütün dünyanın etrafındaki bildiğimiz bilmediğimiz gezegenlerin, yıldızların dünyaya hizmet etmek için neredeyse bir yarış içerisinde olduğunu, Allah'ın sizin rahat yaşamanız için bütün imkanları seferber ettiğini gördükten sonra inkar mı ettiniz? Öyle yaparsanız, bu kadar imana davet eden, bu kadar imana çağıran alameti, delili, mucizeyi, işareti gördükten sonra inkar eder, nankörlük ederseniz, bunun sonu da azaptır diyor Cenab-ı Hak. Rabbim cümlemizi muhafaza buyursun.